Bruh moment öyle bir andır ki 50 abone özel videosu çekmişsindir ve bunu editlemeye falan bayağı emek harcamışsındır ama abonen düşmüştür. <laughs> Ya bu gerçekten bruh moment ya. Bu ne ya? Ben burada çok uğraştım şu videoda, 50 abone özel videosunda arkadaşlar. Kardeşim çok fazla editlenecek yer bıraktı bana. Hepsini editlemek zorunda kaldım. Hep araya atladı, bir şeyler yaptı, bir şeyler söyledi.
Arkadaşlar, tekrardan like atmanızı istiyorum. Çünkü o kadar uğraştığımız videoya.
O kadar abone kastık ama şimdi iki <laughs> abonemiz düştü. Lan bu nasıl bir dünya ya? Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bir yıl önce attığım video ne kadar izlenmiş. Görüyorsunuz. Ama hiçbir abone olmamış. Abone olsa şu anda şeyiz.
Arkadaşlar, en eski videolar abimin.
Evet, bunlar Gacha Life videolarım. Ve arkadaşlar bakın. O kadar fazla kişi izlemiş ki bunları. Mesela bak şu Loomian Legacy Event videosunu.
Arkadaşlar demin ben like attı diyorum ya. Demin arkadaşlar ben almış, yani ben çekmiştim videoyu.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere 95 görüntülenme. Hepsi abone olsa şu anda ben 100 abone falan olmuştum. Ya da şuradaki 951 kişi bana abone olsaydı 1K falan olacaktık yani arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar biz burada 1 milyon olmaya çalışıyoruz. Siz orada ne yapıyorsunuz? Düşürüyorsunuz.
<laughs> Arkadaşlar bakın. Bu kanala ben çok emek <laughs> veriyorum. Video sayıma bakın. Video sayıma dur bir göstereyim. Bu arada Zeynep'in kanalının şeyindeyiz şu an. Hemen göstereyim. Lan dur. Video sayımı göstermem lazım.
Anlamışsınızdır zaten. Benim kanalımın fotoğrafı değişti. Abim çizdi.
Evet. Evet, ben çizdim. Abisi çizdi yani. Ben çizdim. Şöyle arkadaşlar bir sürü ama bir sürü videom var bakın. Bakın say say bitmiyor yani.
Arkadaşlar eskiden babaannemdeyken de çekmiştik. O videoları abim göstersin. Benden bu kadar arkadaşlar. Kısacık bir video çekeceğim. Ay, bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Oraya hazır olun diyeyim buradan. <laughs>
Arkadaşlar şu anda gözlerim doluyor.
Neden?
Eski oyunlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar mesela yer altında birbirimize giriyoruz. Bu The Underground War çok eski bir oyun.
Arkadaşlar bayağı bir roller yapıyorduk filan ama yine onlar için de uğraşıyorduk. Onlara da like atın, abone olun.
Ondan sonra şurada bir günlüğüne bebek bakıcısı oldum falan var. Buradan sonrası gacha.
Evet, bir bakayım.
Bak bundan sonrası gacha hep.
Bir gün. Sana bir şey Hayır açmayacağım.
Açma açma.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu bizim ilk videomuz.
İlk Roblox videomuz arkadaşlar. Ve
Bakıcı olduğum videosu.
en son Gacha Life videolarımdan biri. Şimdi arkadaşlar şurada Roblox Loomian Legacy Event yeni 3 Loomian diye bir video attım gördüğünüz üzere. Şurada.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 951 görüntülenme almış ama bir tanesi bile abone olmamış.
Evet arkadaşlar, şu anda nasıl bir histeyiz düşünün lütfen.
Ve arkadaşlar bu video izlenmeye de devam ediyor. Ben bir hafta önce falan baktığımda bu video 500 küsür izlenmişti.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama yani bizim yani 3-4 tane kişi abime like atsa, abone olsa biz 1 milyona gireriz bile.
Ne 1 milyonu Zeynep ya.
Hadi.
Tamam bir sus.
Artık like atın ya.
Evet arkadaşlar, kanalıma lütfen abone olun. Bakın çok uğraşıyorum. Hadi bay bay.
Bye bye. Abone olun.